Plajlarda görevli cankurtaranlara eğitim. Yaz mevsiminin gelmesiyle Hatay'da aşırı sıcak havalardan dolayı serinlemek amacıyla denize giren vatandaşların can güvenliği için Hatay Büyükşehir Belediyesi Cankurtaran ekibine eğitim verildi. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı Cankurtaran ekibi denizde yüzen vatandaşların boğulmalarını önlemek ve olası bir olumsuzluğa karşı müdahale etmek için yoğun bir eğitimden geçti.
Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Çevlik Müfreze Amiri Alkan Malta. Hatay Çevlik sahilinde deniz sezonu hazırlıklarımızı son eğitimimizle birlikte tamamlamış bulunuyoruz. Biz burada 600 metrelik sorumluluk alanımızın içerisinde 4 can kurtaran gözetleme kulesi, 10 deneyimli personelimizle sabah 10, akşam 6 saatleri arasında etkin bir şekilde hizmet vermekteyiz. Vatandaşlarımıza tavsiyemiz uyarı tabelaları, yönlendirici bayraklar ve can kurtaran arkadaşlarımızın da bilgilendirmelerini dikkate alarak güvenli bölgeleri kullanmaları hususunda daha dikkatli olmalarını rica ediyorum.